Kuzey Ege Yaşamı kanalından herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Hatta bu akşam neredeyiz? Yine Assos tarafına geldik. Güzel bir mera. Daha önceden ıssız bir mera olarak nitelendirmiştik burayı. Yine ıssızlığını koruyor. Gayet sakin. Hava çok iyi. Akşam olmak üzere akşam suyunu kaçırmamak adına hemen oltaları kuralım. Takım bilgisini, oltayı, tam olarak konumu hepsini birazdan sizlere bildireceğiz. Şu anda hemen oltayı kurup, tripodu falan kurup avımıza başlayacağız. Bugün Metin abiyle ve Fikret Hoca, nefesim kesildi ya. <laughs> Fikret Hoca ile beraberiz bugün. Bakalım inşallah güzel bir av olur. Metin abi araziyi keşfetmeye gitti. İnşallah bir şeyler bulur orada göçmen kaçakçılar haricinde. <laughs> Ne diyoruz? Av başlasın. Üstünde o bayağı da iyi. Yok. Az önceki kaçma değil, az önceki hiç gelmedi de. Şimdi havaya kaldırdım onu. İnşallah mığırı değildir ha. Daha oltayı yeni attım ya.
Ağzına mı attın be?
Vallahi ya ağzına denk geldi ya kafasına denk geldi. İkisinden birisi.
Hadi bakayım rastgele.
Fikret hocam ha, oraya doğru bir tut da. Bir şey geliyor ama.
Nerede bu ya?
Aha burada.
Hah.
Aha.
Aha. Oo, sargoz.
Hoppa. Güzel bir sargoz.
Sargoz. Tebrikler.
Oo. Çok iyi sargoz.
Harika.
Aslında aynen sargoz.
Sargoz, sargoz. Hadi tebrikler. Bol şans.
Hakikaten çok iyi sargoz. Daha atar atmaz yeni vurdu ya. Diğer oltayı şimdi atayım dedim. Nasıl?
Ne güzel, harika.
Kova nerede? Kova dolacak bugün.
Dolar, dolar.
Burası Şampiyonlar Ligi.
Evet.
Mükemmel bir sargoz.
Hadi bol şans.
Yem Çin kurdu ama şurada uçta gösterdiğim, her zaman da önerdiğim bir şey var. Boncuk, fosforlu boncuk gece avlarında her zaman iş yapar. Şöyle göstereyim. Gayet büyük. Bir karıştan bir miktar daha fazla. Neden gölge oluştu? Yani şöyle durmam lazım. Tripodun çubuğu varmış, ondanmış. Geliyor mu Fikret Usta?
Var, evet.
Oo, kafa atıyor, kafa atıyor.
Geliyor. Ohohoho.
Hiç nefes aldırma. Hop getir, kafaya da vurdu. Oo, karagöze.
Karagöz.
Karagöze bak, ölmeyi unutmuş.
Vay yavrum ey.
<laughs>
Oh yavrum ey. <laughs> Hadi bakalım.
Devam et, devam et. At kovayı, hiç beklemeye gerek yok.
Bol şanslar, bol şanslar.
Bu ne? Takım sonsuz gezer.
Sonsuz gezer.
Sonsuz gezer. O da iş yapıyor. Yem ney?
Yem sürüne.
Yem sülnes. Os. O da iyi. Sülnese de vuruyor. O da iyi. Oh, tamam, çıktı, hazır. Evet, meraların olmazsa olmazı semaverde çay. Bunlar hep göçmen kıyafetleri. Şunlar. Yazık ki buradan herhalde göçmenler Midilli Adası'na kaçmaya çalışmışlar. Şurada direkt bot var zaten. Al, ışık da yok şimdi. Ne yapacağız? Aha, bir Karagöz daha mı?
Karagöz mü bilmiyorum. Ufacık bir karagöz.
Uuu. Karagöz, Karagöz aynen.
Karagöz hadi.
Haydi haydi haydi
Ha,
Hadi bol şans.
haydi.
ha.
Vurduğunu anladın mı?
Bu da limitte bir karagöz.
Ya hemen atar atmaz ya.
Atar atmaz vurdu mu?
Benimki de aynı olur.
Atar atmaz ışık yandı ya.
Aa, güzel güzel.
İyi iyi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Metin abi, hadi kovanın dolması lazım.
Hadi rastgele.
Daha sabaha çok var. Ne vurdu? Neye vurdu?
Şey, kim kurdu?
Çin kurduna.
Kim kurdu? Kim kurdu?
İyi.
Çok güzel.
Ava devam.
Al Fikret.
Geldi mi? Bir Karagöz daha mı?
Ama neye geliyor biliyor musun? Çin kurduna geliyor.
Neye? Çin kurduna değil mi?
Bak üstte sürüneleri taktım, sürüneleri almış yani.
Ha. Sünneler gitmiş Çin kurduna, güzel bir Karagöz daha gelmiş.
Aynen.
Dur. Şöyle yapayım da. Bu nasıl bir kurşun?
Bu şey de havalı kuş.
Havalı kurşun. Nasıl farklı oluyor bunun?
Bu ne biliyor musun? Bu suyun içinde şu şekilde dik duruyor.
Dik duruyor.
Şöyle duruyor.
He.
Takılma şansı daha az.
Çok çok daha az aynen.
Aynen.
Enteresan bir taktik ama güzel.
Güzel güzel.
Genelde hırsıza vuruyor. Bir önceki de herhalde hırsıza vurdu.
Yok, bir önceki hırsıza değil. O daha farklı bir takım.
Farklı bir takım mıydı?
Farklı bir takım.
Olsun, güzel bir Karagöz. Devam.
Aynen aynen, devam.
En soldaki derken şu. Şu o, evet. Buna vuruyoruz da bir bak bakalım.
Kesin gelmişti bu İzmir işi.
Var mı? Metin abi bunu bir sert bir tasmalayacaksın, havaya kaldıracaksın bunu ki.
Kaldırdım kaldırdım da.
Az önceki oltayı kurtardık. Balık da geldi. Şöyle bir balıklara bir bakalım. Balıklar canlı. Sargoz var, karagöz var. Güzel, ava devam. Her zaman böyle oltalar takılınca, balık olduktan sonra takılırsa eğer hiç balığı bırakın. O kayanın altına girmiştir. Kurşunu da sıkıştırmıştır. Oradan onu çıkartır. Bu arada kırmızı da bir ayımız var. Kızılay.
Benim üç olta, üçü de farklı.
Hop, üstünde. Küçük bir şey gibi duruyor ama en azından üstünde. Evet. Bizi yalnız bırakmayan bir karagöz. Şu ışığı kapatayım. Burada ikili hırsızlı bir takım kullandım da. Asansör takımı harici bakalım iş yapacak mı dedim. Şöyle bir karagözümüz daha geldi. Oldukça yakına attım bunu. Hemen hemen bir 40-50 metre falan. Yani burada 50 metrede dahi balık var. Karagöz hayırlı olsun. Atar atmaz bir daha vurdu. Üstünde. Balık yakında herhalde ya. Yine geliyor. Kafa dağıtıyor. Karagöz. Muhtemelen karagöz atar atmaz vurdu. Aha. Hoppa, balığı uçurdum resmen ya. Aynen. Bir karagöz daha geldi ama bu biraz daha küçük. Bunu salalım.
Sinekler de öyle bir şeyde ki. Şöyle göstereyim. Bu bayağı bir küçük. Bunu hemen salalım gitsin. Yemi de nasıl olmuş?
Milleri milleri düşürmüş diyorum.
Aha.
Ya.
Oo. Merayı karagöz bastı ya. Ama bu güzel. Hakikaten güzel karagöz.
Güzel.
Yapıyorsunuz sporu Metin abi. Kanca da nasıl girmiş ağzına? Girememiş bile. Damakta kalmış.
Aynen.
Aynen. Neyse şu kanlı tarafı çok göstermeyelim.
Bu takım farklı biliyor musun?
Enteresan bir takım aynen. Aha. Neyse buna da vuruyor. Bu nasıl bir karagöz ya? Karagöz mü?
Vallahi karagöz galiba ya.
Karagöz. Aynen aynen karagöz.
Ama vallahi bu karagöz şeyi de iğneyi de komple yutmuş yani ha.
Ey maşallah karagöze bak.
Şuraya bak ya.
Karagözüm iki gözüm.
İğneyi de komple yutmuş.
Aynen bunu bir ameliyat yapman lazım.
Ya yapacağız artık. Şimdi bakalım çıkartabileceğim mi?
Fikret Hoca, sen çıkartırsın o sende. Kırmızılı olsa da sardalya var. Oo yapmış indiriyor. Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Oo.
Oo, çupra galiba bu sefer. Yok sargoz.
Yok sargoz sargoz sargoz.
Sargoz, sargoz, sargoz.
Ey maşallah güzel de bir sargoz.
Aynen. Bayağı yutmuş yani.
Aynen güzel. Bir şöyle çevir bakalım ekrana doğru bir.
Hı?
Bakayım. İlk sargozumuz kadar bir şey bu da. Baksana aslında kafa olarak şeye çupraya benziyor ama çizgiler gayet net belli.
Tabii canım sargoz.
Aynen. Neyse devam.
Devam.
Balık var devam.
Evet, farklı.
Evet farklı bir takım hakikaten. Bu İzmir takımı dediğim bu mu?
Değil.
Bu değil mi? Bu ne takımı böyle?
Fransız.
<laughs> Fransız mı?
Bilmiyorum.
<laughs> Çok enteresan hakikaten ya.
Bilmiyorum daha doğrusu.
Şurada yay gibi bir şeyler var. İki tane stoperle şey yapılmış.
Evet, evet. Aynen.
Çok enteresan. Evet. Ortalık balık kaynadı vallahi. Şuraya bak. Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Güzel, güzel topladık.
Evet.
Diyem neydi?
Yem neydi? Şey. Çinko yine çinko.
Çin kurdu mu? Vallahi ben sardalya attım. Bakayım sardalyaya vurmazsa değiştireceğim. Şu kancaya ben bir bakayım. Şu bahsettiğin kanca bu mu?
Hangisi?
Şu balığı alan kancayı bir göstersene bir hangisi?
Şu.
Nasıl bir kancaymış bu? Komple yutmuştu onu. He, normal.
Fudo, Fudo, Fudo.
Fudo'nun bir numarasına benziyor.
Evet, evet, Fudo.
He, aynen bu avcı bir iğne zaten ya. O gelirse kaçırmaz. Saat de 2'ye yaklaşıyor. Hava biraz serinledi. Olmazsa bir ateş yakalım Metin abi.
Olabilir biraz daha serinlesin.
Muhtemelen üstünde.
Geliyor. Büyük bir ot balığı olabilir. Yo, Çin kurdu var. Çin kurduna da vuruyor. Ama kafa atıyor bu ya. Kara gözdür bu. Hop geldi. Hoppa, gel bakayım. Oo. Güzel bir karagöz. Güzel bir karagöz daha geldi. Karagöz yakalamak isteyen oldukça yakına atabilir. Çin kurdu, sürünez fark etmiyor. Hemen geliyor. Gayet iyi. Güzel. Ava devam. Vallahi ben gördüm. Sallanan oydu. Bir şey yap bakalım. Ne anasını satayım ben ne? Ne bileyim, bilmiyorum ki, bize fena tutuyor. Belki de göçeği arıyorlardır. Sahil güvenlik mi? Çok da zıtlaşmayalım o zaman. Çok ağır geldi.
Nerede? Ha, küçücük bir ahtapot.
Aynen aynen. Ne ya?
Allah kahretsin.
Şurada. Çok küçükmüş ya. Bunu nasıl kurtaracağız? Var mı bir fikrin?
Ne?
Bir fikrin var mı? Kurtarabilecek miyiz onu? Bir dur la, bir dur, bir dur, gitme. La, dur.
Dur lan.
La dur.
İğne burada da.
Nerede?
Hı.
Neyse, iğneyi de kurtardık. Hadi sen de git bakalım.
Bakalım çek.
Yani büyük bir şey olsaydı zaten affetmezdik ama çok küçük bir ahtapottu. Yavru bir ahtapot. Şurada ne var? Yengeç mi? Ha? Yengeç de atılır ha. Var mı yok mu?
Var var.
Evet. Aa, bak ne çektim.
Aha! İlk mığırımız geldi.
Bak ne çektim bak.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi gözümüz aydın. Gelmiyor diyorduk. Hadi bakalım.
Aynen öyle, o da geldi.
Hadi o da geldi.
Çeşit olarak bir adet mığırı. Benim de fenerin iyice ışığı gitmiş ha. Aslında kamerada pek belli olmuyor ama inanılmaz bir ay ışığı var. Şöyle göstereyim. Denizin üzerinden de belki daha net gözüküyordur. Çok güzel bir ay ışığı var. Ay ışığında balık yapmaz deniliyor aslında. Ben de inancım o yönde ama yine tek tük vuruşlar oluyor. Bu mera için belki de bu geçerli değildir. Saat sabahın 4'ü ya da 4.30-5 mi artık ne oluyorsa. Gelen yine karagöz. Böyle küçük hırsızlı bir takım yaptım. Çok uzun yapmadım asansörü. Sabah suyu bir tane karagöz geldi az önce. Bunun haricinde tek oltaya düştüm çünkü elimde artık daha kurşun kalmadı. Biraz daha sağ tarafa gittim. Bayağı bir ot balığı gelmeye başladı orada. O yüzden şimdilik bu şekilde. Yani çok güzel mera. Hakikaten inanılmaz güzel bir mera. Ama buraya gelen ya da gelmek isteyen varsa muhakkak bir 4-5 tane kurşun ekstra fazladan 4-5 tane kurşun kesinlikle getirsin. Aslında güzel vuruyor. Ama ne vuruyor? Ot balığı mı ne balığı birazdan bakacağız. Güzel bir manzara ama henüz güneş doğmadı. Üşümeye devam. Biraz çiğ yağdı üzerimize. Ama güzel bir av oldu. En azından verimli bir av oldu. 2 tane sargoz, hemen hemen 12-13 tane karagöz, bir tane küçük ahtapot, bir tane mığırı.
Gelenler, kaçanlar, kaybettiklerimiz, kurşunlar, takımlar, boncuklar, stoperler. Ama en nihayetinde güzel bir avdı. Yani buraya geldiğimizde değiyor aslında. Her geldiğimizde değiyor. Muhtemelen yakın kısa bir süre içerisinde tekrardan geleceğim.
Ver.
Baksana şey bitti.
Ver.
Olmalı şuraya birazcık su takviyesinde bulunuruz.
Şunun üstüne mi koyalım?
Evet arkadaşlar, avımız bugün sona erdi. Nasıl bir avdı? Güzel bir avdı aslında. Sabah suyu haricinde oldukça hızlı bir avdı. Güzel sargozlar yakaladık. 2 tane. Onun haricinde kara gözler vardı. İri kara gözleri genelde hocam çekti. Onun haricinde fazla bir şey yok. Bir tane küçük mığırı vardı zaten. Onu da lapini de <laughs> ne kadar farklı balık varsa hepsini Fikret hocam çekmiş. <laughs> Biz sargozla karagözle devam ettik <laughs> Metin abimle beraber. <laughs> Edremit Körfezi Amatör Balıkçıları grubunun iki tane değerli kurucusuyla beraber bugünkü avımızı burada sonlandırdık. Tabii bu mera çok güzel bir mera. Zaten Metin abi tavsiye etmişti bana bu merayı. Balık yapan bir mera ama gelişi de zor, gidişi de zor. Gelişi zorluğunu tattık. Şimdi gidiş zorluğunda bir taksi <laughs> çevireceğiz. İnşallah bizi gelir bir tane yukarıda bir amca vardı. İnşallah gelip bizi buradan alır. Yukarıya kadar götürür. Takım bilgisi şöyle söyleyeyim ben arkadaşlar. Takım bilgisi benim kullandığım asansör takımdı. Bir de ikili takımdı. Onun haricinde bir de circle yine vardı. Her zaman zaten gösterdiğim, geçtiğimiz haftalarda aynı kullandığımda. Metin abinin takımları biraz daha farklıydı.
Üçü de birbirine benzemez yani.
Kendisi nasıl?
Üçü de birbirine benzemez takımlardı. İzmir usulü vardı. Asansör vardı gene. Bir de sabit köstekli diye sabit.
Sabit köstekli. Ama Metin abinin en çok şeyi farklıydı. Neydi? Havalı kurşun muydu?
Havalı kuş.
Havalı kurşun. O kurşunu burada bir denememiz lazım. Alıp denememiz lazım. Herkese de tavsiye edeceğim denedikten sonra. Olumlu ya da olumsuz ama muhtemelen olumlu olacak. Çünkü burada herhangi bir takılma falan yaşamadı. Ta ki
Taşlık alanlarda genelde öyle yani.
aynen taşlık alanlarda çok iyi iş yapıyor. Ta ki bir balık vurdu, şeyi koparttı. İpi koparttı gitti. Yoksa takılma falan olmamıştı orada. Fikret Hocam'ın takımları da genelde herhalde klasik tek iğne.
İğne. Tek iğne gezer.
Tek iğne sonsuz gezerli şeydi, takımlardı. Kancalarda genelde 2 numara, 3 numara. Yani orta büyüklükte, çok küçük kancalarda değillerdi. Dediğim gibi abi bu kadar. Abone olduğunuz ve yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Beğenilerinizi esirgemeyin. Oltası suda olan herkese iyi avlar.